Canlarım selam. Sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın geldik kırk sekizinci günde sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? kırk sekizinci gün birinci videoda rutin olmayan problemlerle karşındayım ki bu böyle şehir efsanesi gibidir. Böyle hani doğaüstü muhteşem canavarlar falan gibi öyle öğrenilip gözünde büyür. Halbuki bu sorulardan bütün deneme sınavlarında, bütün kitaplarda bol bol karşılaşıyorsun ama nedense böyle ismini duyduğun zaman, rutin olmayan dediğin zaman böyle var ya, öğrenci bir titriyor. Aman ha, aman hiç ama hiç korkacak bir şey yok. Seninle beraber bu videoda adeta sekiz tane mülk sorunun içinden geçeceğiz, canlı okuyacağız. Şöyle kendini rahatlat. Güzel bir çay kahve suyunu al. Karşıma geç, fokuslan, seni ders dışı alıkoyacak her şeyi, başta şu organımız gibi olan cep telefonunu özellikle kendinden uzaklaştır. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde, umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Beni sorarsan eğer problemlerden sonra güzel bir kamp değerlendirme iki yapacağız. Orayı iple çekiyorum çünkü şu ana kadar tam tamına kırk sekiz günü ikişer videoyla eğer hesaplarsan doksan altı videoyu bitirmiş olacağız ki emin ol T Y T matematiğin neredeyse yüzde seksenini bitirdik. O yüzden şöyle biraz rahatlamanı, hatta problemden sonra da birazcık kendine es vermeni isteyeceğim. Ama sen kampımızı sonradan izliyorsan, yani günü gününe yetiştirmediysen veya atıyorum daha ilerleyen tarihlerde izliyorsan, şu an çünkü Kasım başındayız, o zaman sen o bir haftalık arayı vermeyebilirsin. Non-stop yetmiş beş günün videolarını da izlemeye devam edebilirsin. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim dedik. Ahanda hocam o ne hocam? Rutin olmayan problemlerde konu anlatımı yok cancağızım. Soruları gömçürerek öğreteceğiz sana. Çünkü burada anlatabileceğimiz herhangi bir konu kavramı yok. Sadece bol bol soru çözmen lazım. Bak bunu zaten kampın başından beri verdiğim ödevlerle de söylüyorum. Ne diyorum? İki tane kitabımız var. Hep oralardan sana ödevler verdim. O soruları çözmeyi ihmal ettiysen vay senin canına. Aman diyeyim ha, aman. Geldim. Birinci soru ne diyor? Aşağıdaki şekilde bazı kutucukları doldurulmuş boş kutucuklara satır, sütun, köşegen üzerindeki sayıların toplamı eşit olacak şekilde dokuz, on, on bir, on altı, on yedi, on sekiz sayıları yerleştirilecek. Bir durdu. Bir durdu. Hocam ne oluyor lan? Diyor ki sana şuradakinin toplamı da eşit olacak. Şuradakinin toplamı da eşit olacak. Ahan da şöyle çaprazla ne olacak diyor abi, toplamları eşit. O zaman O zaman iyi bir düşünmem lazım. Nedir hocam? Şimdi içeride yazanlar kim kutuda? iki var, üç var, dört var. Benim yazacaklarım kim var? dokuz var, on var. Başka kim var hoca? on bir var. Başka on altı var. Başka on yedi var. Başka kim var hocam? on sekiz. Ben bunları bir toplasam. Bakkalcı Mehmet amca gibi toplayalım gel. dört, yedi, dokuz. dokuz daha ne etti? on sekiz. on daha yirmi sekiz. on bir daha otuz dokuz mu etti? Güzel. otuz dokuzu on altı ekle. Ekleyemiyorum hocam. elli beş. on yedi, on sekiz daha otuz beş, elli beş daha toplamlarına geldi kanka dokuz. doksan. Şimdi dikkat. Hem satırda, hem satırda, hem sütunda, hem de köşegende eşit olman için ve üç satır üç sütun şeklinde olduğu için doksanı kulağından tutup hocam üçe bölüyorum. Neden teacher? Ahanda bu otuz ne biliyor musun? Ahanda bu sütunun da toplamı otuz. Ahanda bu satırın da toplamı otuz. Ahanda bu köşegenin de toplamı hep ne olacak kankacığım? otuz olacak. Peki tamam. Tamam hocam inandık, buraya kadar okey. Yahu ben devamını nasıl dolduracağım? Çünkü adam bana ne soruyor? Mavi boyalı kutucuklara yerleştirilecek sayıların toplamını soruyor. Ha, hocam o zaman bir ayar daha çekiyorum senin için, kaçırma. Şu ortayı, şu kırmızıyla taradığım yeri yerleştirebilirsek abi soru gümler. Peki nasıl yerleştireceğim hocam? Burası hem köşegende hem satırda hem de sütunda üç kere ortak sayılacağı için senin o bir satır bir sütun veya bir köşegen için bulduğun otuzu kulağından tutup neye bölüyorum hocam? üçe bölüyorum. Aha da ortaya neyi çaktım onu. Yahu bundan sonrası zaten bebek oyuncağı değil mi? Patlat git. on, on dört, otuz olması için buraya ne yazdın kanka? on altı. Geçmiş olsun. on, on üç köşegene ne yazdın? on yedi, otuz oldu. Güzel. on, on iki şu aşağıya ne yazdım öğretmenim? on sekiz yazdım. otuz geçmiş olsun. on altı, üç daha on dokuz buraya ne yazdım hocam? on bir geçmiş olsun. on, on bir, yirmi bir buraya ne yazdım? dokuz. Bana mavi renkli kutulara yazılanları sormuştu. Cevabımız ne gelecek kankalar? Nur topu gibi yirmi beş gelecek. Hocam öldük bittik ya ilk sorudan abi. Rutin olmayan canavar problemler böyle ama bak yöntemleri gösteriyoruz ha, öyle şimdi hocam falan demek. Çok güzel bayağı şiir gibi anlattım. Bak zaten bu sorularda artık yüzlük yüzlük kuyuna geldik abi. Bitti. Problemlerin son videolarındayız. Bir durdur. Bir kendini çözmeye çalış. Belki sen daha böyle spesifik bir yöntemle çözeceksin. Ama en sonunda mutlaka beni izle. Çünkü her yöntem, her soru çeşit tarzını görmek zorundasın kankacığım. İn. İndim hocam nereye? Geldim ikiye bak. Hep şunu söylüyorum ben. Kampın başından beri soru minikse abi kork. Daha çok senin çünkü soru minik olursa şöyle yamacıma gel.
Soru ne kadar kısa gelirse senin o kadar çok yorum yapman gerekir. Hani tam tersi bizim öğrenci neyden korkuyor? Soru uzun hocam. Lan oğlum uzun olsun lan. Adam her şeyi veriyor orada sana. Ne yapacağını veriyor, ne getireceğini veriyor, ne götüreceğini veriyor. Ama soru kısaysa abi sen daha fazla yorum yapmak zorunda kalıyorsun ve zorlaşıyor. O yüzden o ya, artık o algıyı bir kır kafandaki. O yanlış. Soru kısaysa daha zor kardeşim. Hep söylüyorum. Gel gel yapacağım gel. Şimdi hocam niye zor bir okuyalım gel. Bir havalimanı pistinde her uçağa bir, iki ya da üç numaralarından biri veriliyor. Tamam abi. Sonra uçaklar aşağıdaki kurallara göre yan yana piste diziliyor. Tamam öğretmenim. Numarası bir olan herhangi iki uçağın arasında en az bir tane uçak bulunacak diyor. Tamam. Numarası üç olan herhangi iki uçağın arasında en az üç tane uçak bulunacak. Tamam. Buna göre numarası üç olan bir uçakla başlayan dizilişin. Aha, buraya üçü koydun. Şimdi bir sonraki üçü koyacağın yer neresi olacak? Aha da burası. Arada kaç boşluk olması lazım dedi adam sana. En az üç tane. Tamam. İlk beş uçağın numaraları toplamı kaçtır diyor. E öğretmenim ben numarası bir olanları koyduğum zaman da araya bir tane mi uçak girmesi gerekiyordu? Evet. E buraya da bir numaralı uçağı koyarım. E iki numarayı da buraya çak. Bitti gitti. Topla dört. iki de buradan altı. Doğru mu topluyorum lan? dört, iki de buradan altı. Bir yanlış yapmadık değil mi hocam? Numarası bir olan herhangi iki uçağın arasında en az bir tane uçak bulunmalıdır diyor abi. Ha, tamam abi doğru yaptık ya. üç, dört daha yedi, üç daha lan toplayamadık lan. Matematiğimiz yetmedi ya lan. Cevabımız ne olacak kankalar? on olacak. Bak soru kısa. Senin yorum yapman gerekiyor. Yukarıda soru netti. Tık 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 yerine koyarak gittik. Yani o kafandaki o algıyı yık. Yık abi. Soru uzunmuş. Zormuş. Al. Al abi benim gövdem kadar soru abi. Bak kameradan bak şimdi. Abi benim tam gövdem kadar. Halbuki çok kolay bir soru. İyi dinle. Bir okulda tamam hocam ne olmuş? Öğrencilere bir çift harf ve iki basamaklı bir numaradan oluşan kod verilmektedir. Bizim zamanımızda da böyle değildi de. Benim lise numaram kaçtı lan? dokuz yüz elli altı. Bak onu hatırlıyorum. dokuz yüz elli altı yanında bir şey var mıydı lan? L vardı sanki lan, öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Kodların harf çiftleri alfabetik sıraya göre A, B, C, D, E harflerinden oluşmakta. Kodların numarası sırasıyla sıfır birden doksan dokuza kadardır. Tamam hocam. Her öğrencinin kodu ise okula giriş sırasına göre belirlenmektedir. Örneğin okula başarı sıralamasına göre giriş sırası A A sıfır bir, A A sıfır iki şeklinde gidip yüzüncü öğrenci A B sıfır bir olmakta. Tamam, sıkıntı yok. Buna göre kodu B A otuz altı olan bir öğrenciyle kodu C D on sekiz olan bir öğrenci arasında okula yerleşen kaç öğrenci vardır diyor. Şimdi öğretmenim bak kaçırma. Ben nereden başlayacağım? O renkte yazmıyorum, dur. Aradaki şeyde e, bariyerler de bordo olduğu için kafan karışıyor senin, ben biliyorum. B A otuz altı ile başladık. Peki B A'dan sonra ne gelmesi lazım? B B, sonra B C, sonra B D, sonra B E. B bitti. Geç C'ye. C A, C B, C C, C D on sekize kadar geleceğiz. Tamam mıdır? Tamamdır. Ben şuradan bir bandı çektim. Şuradan da bir bant çektim. Niye lan teacher? Arada kaç tane bölük var? Yani bölükten kastım ne? birden doksan dokuza kadar numarala sıralanmış kaç tane var adım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman doksan dokuzla gidip yediyi bir çarpalım. yedi kere doksan altı yüz otuz. altmış üç daha ekle kanki altı yüz doksan üç. Yazdım şuraya. altı yüz doksan üç cepte. E hoca buradan buraya da on sekiz kişi var kanka. E onu da yazdım. Şimdi burayı kaçırma bak. Ring ring ring. Öğrenci ne yapacak? Hatayı söyleyeyim mi? Gidecek bu otuz altı, şu iki tane yazdım. altı yüz doksan üç artı on sekiz artı otuz altı deyip cirrak diye altına yapacaklar. Niye? Lan oğlum bu taraftaki adamları arıyoruz biz. Bu taraftaki otuz altıyı aramıyoruz. Yani doksan dokuza otuz altı çık. Çıkamıyorum hocam. Çıkarsın lan. Burada kaç kişi var kankacığım? altmış üç kişi var. İşte buraya ne eklemesi lazım benim güzel kardeşimin? altmış üç. Oraya otuz altı ekledi, ruhuna el Fatiha. Geçmiş olsun. Yapacak hiçbir şey yok. üç, üç, altı, sekiz daha on dört. Elde var bir. dokuz, bir daha on, on altı. Elde var bir, yedi, on yedi. Bir elde daha var. Aha da cevabım nur topu gibi. Ne geldi kankalar? yedi yüz yetmiş dört geldi. Hocam, hocam biri düştü. Düşmediniz lan, dur lan. Al bir tane nefes sorusu. Bak şu ana kadar hep business sorular çözdük. Aman ha. Aman ha. Şimdi sınavda şöyle bir soru da geliyor. Sen diyorsun ki lan bu acaba üslü sayı, köklü sayı, tam sayı işte. Ne olur yok işte lan işte bu da rutin olmayan problem bak. Rutin dışında yani senin olağan dışında ya. Hani o senin bildiğin işte yaş, işçi, karışım, yüzde, aklıma gelmedi kesir, bla bla bla. Onların dışında olan her şeyimiz rutin olmayan diyoruz kardeşim. Bu kadar basit. Geldim dördüncü soruya bak, rahatlatacak bizi. Gel hemen gömüp gidelim. Yukarıdaki şekilde üstteki iki dairenin içinde bulunan sayılar çarpılıyor ve bulunan sonuçlar alttaki dairenin içine yazılıyor. Tamam hocam. K artı L toplamı kaçtır diyor. Şimdi şurayı yakala. Şurası altı olduysa eksi üç ile neyi çarparsam altı eder? Eksi iki. Eksi iki ile artı ikiyi çarptım ne etti? Eksi dört. Eksi dört ile altıyı çarptım ne etti? Eksi yirmi dört. Aha buraya kadar geldim. E soru zaten ne yaptı? Bitti. E benden K'yı istiyormuş bu çılgın, eksi iki. E L'miz de ne geldi abi? Eksi yirmi dört. E toplarsan ikisini kanka sana zahmet. Ne bulacaksın cevabı? Eksi yirmi altı bulacaksın. Bak hep de zor değil. Bir tane nefes verdik. Bir tane nefes verdik. Hakkımızı ver gel. Eyvah. Bu zar zur olayları öğrenci zartlatıyor zurtlatıyor abi bak. Hep. Hep öyle değil mi? Bakayım. İyisin ama iyi görünüyorsun ya. Şöyle yakınlarda bir kahvem var mı benim gibi? Şöyle yakınlarda gel bak hemen bak.
Biraz soğumuş ama iş görür. Boğazınızı yumuşatır. Şöyle bir nefes aldırır sana da. Hadi gel. Yukarıdaki şekilde bir hileli zarın açık halini verdim diyor. Bu zarın kapalı hale getirilmiş üç tanesi yan yana getirildiğinde aşağıdaki şekil elde ediliyor. Bir dur kardeşim. Bir dur. Hileli zardaki kimler hangi birbirinin yüzüne bakıyor onu bakalım. Nasıl yani hocam? Bunu havaya kaldırdım, bunu havaya kaldırdım. dört ile kim karşılıklı geliyor kankacığım? üç. Bunu havaya kaldırdım, bunu havaya kaldırdım. bir ile kim karşılıklı geliyor kankacığım? beş. Tabanda kim var? altı. altıya kim geliyor kardeşim? iki. altı ile de iki karşı karşıya geliyor. Bu bitmez. Neden? Hep üstte ne gelmiş kankim o? iki gelmiş. O zaman iki tepedeyken, iki tepedeyken yanına gelenleri de yazmaya çalışalım. iki yine burada bizim kapak olsun. Çünkü altı taban, altı taban. biri şöyle kaldırdım, beşi şöyle kaldırdım. dördü sana zahmet sen havaya kaldır. üçü de ben kaldırdım. Hop iki kapak geldi. ikinin yanında kim var? bir var. üç var. dört var. beş var abi. Geçmiş olsun. Ne diyor bana? Finalde ne diyor? Siyah, mavi, kırmızı üzere farklı sayılar geldiğine göre bu sayıların toplamı en az kaçtır diyor. Abi o zaman kırmızıya bir gelsin. Maviye üç gelsin. Siyaha, siyaha hangi renkle gösteriyor? Orada ne yazsak görünüyor lan? Siyaha da dört gelsin. Yani bir artı üç artı dörtten bu yüzdeki sayıların toplamı ne gelir kankim o? sekiz gelir. Bak küp kapatmayı bildin. Sadece doğru okuyarak soruyu şamarlayıp yolladım. Bu kadar ya. Öyle kendine böyle çok yüklenme oğlum, ben bunu yapamam, bunu yapamıyorum. Zaten bak rehberlik serisine başladık. Oraları aç izle. Babamın ayrına çekmiyorum lan, onlar hep senin için. Aç izle, sorun varsa yaz. Bir sonraki video senin için şekillenecek diyoruz bunları da. Tabii biz ne yapak? Gel buraya. Can yerim, her şey senin için ya, unutma. Sen çok değerlisin. Benim için, bütün hocalar için sen çok değerlisin. Bunu unutma. Sen bizim geleceğimizsin. Sen, şöyle yamacıma gel. Yarın bizim yerlerimizde olacak, bizim yerlerimizden daha iyi yerlerde olacak. Bu ülkeye, bu vatana, bu millete hizmet edecek olan sensin. O yüzden benim için de, bütün hocaların için de, başta tabii ki ailen olmak üzere herkes için sen çok değerlisin. O yüzden elimizden gelen neyse, hep söylüyorum, terimin son damlasına kadar, sınavın son anına kadar hem ders içerikleriyle hem rehberlik videolarıyla yanındayım cancağızım. O yüzden hiç dert etmiyorsun. Düşmez kalkmaz bir tek Allah. Yeri gelecek netler düşecek, yeri gelecek ders çalışma isteğimiz gidecek, yeri gelecek çok iştahlı derse oturacağız. Bunlar hep olacak, insanız da. Doğamızda bu var. Her zaman stabil bir hayat, stabil bir yaşantı bizi beklemiyor. Ama unutma, unutma. Matematiği fısıldayan adam Volkan Hoca senin hep yanında. Değerli kardeşim, seviliyorsun. Gel geri bakalım. Geldim hocam. Şekilde sarı altıgenler içerisinde. Haydi bakalım. ikiden başlayarak ardışık çift doğal sayılar her biri sarı altıgene bir sayı gelecek şekilde yazılıyor. Tamam.
Şekilde on altı tane mavi, mavi, mavi altıgen olduğuna göre sarı altıgenlerdeki sayıların toplamı kaçtır? Şimdi burada bir senkron yakalaman lazım. Kaçırma. Ben şekli şu kırmızıyla çizdiğim yerden böldüm. Şöyle kırmızıyla çizdiğim yerden böldüm. Şöyle kırmızıyla çizdiğim yerden böldüm. Son olarak kırmızıyla çizdiğim yerden böldüm. Bak burada da şöyle bölebilirdim. Şurada bir öncesinde bölünmüş zaten göstermiyor bana. Ha bak şimdi. Kaç tane mavi vardı? on altı. on altıyı ikiye böl bakayım sekiz. Demek ki şu arkadaştan kaç tane var? sekiz tane var. E peki oradaki senkron nasıl? iki mavi, üç tane ne var? Sarı. Peki bundan kaç tane varmış senin elinde? sekiz tane. O zaman sekiz çarpı üç sarıdan yirmi dört tane sarı geldi. Bak işim bitmedi. E hocam bu sondaki tanesi sütten mi? Değil. İki sarı da oradan eklersen şöyle hafif uzaklaş. Kaç tane sarı oldu hoca? yirmi altı tane sarın oldu. Peki ben ikiden başladım. Güzel. iki dedim, dört dedim, altı dedim, nokta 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 nokta. Şimdi burada kaç tane terim olacak abi? yirmi altı tane sarı varsa yirmi altı tane. O zaman son terim eksik terim. Artış miktarı iki. Artı bir. yirmi altı terim olsun istiyorum. Karşıya attım yirmi beş. iki ile çarptım elli. Eksi ikiyi de yollarsam son terimle gelecek elli iki. Uzaklaştım, bitiriyorum artık. ikiden elli ikiye kadar sayılar. Çizemedik. ikiden elli ikiye kadar sayılar. iki parantezini alırsam bir artı iki artı üç artı dört artı nokta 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 elli iki ikiye böl yirmi altı. birden n'e kadar sayılar nasıl toplanacak? iki çarpı yirmi altı çarpı yirmi yedi bölü nereden ikiden? Şunlar ikileri cırtla. yirmi altı çarpı yirmi yedi. Gel şurada bir yerde çarp canım. O kadar da yaparız artık hocam. altı kere yedi kırk iki elde var. dört. iki kere yedi on dört. on sekiz. iki kere altı on iki elde var. bir. iki kere iki dört. bir ekledim beş. iki sıfır. Doğru yapıyorum değil mi lan? altı bir de buradan yedi. Cevabımız Cemil ne gelecek? yedi yüz iki gelecek. Hiç Cemil'li soru yok lan, özledik lan Cemil değil mi? Cemil'i çok andık ha. Suat, Orhan. Oldu değil mi altıncı soru? Hocam gırgırı şamatayı bırak lan. Oldu mu altıncı soru? Oldu. Güzel gel. Geldim hocam. Oo bak. Yine soru mini mini bir kuş konmuştu gibi. Minicik bir soru. Ama vallahi yorum yapamazsan cır. Cır cır cır. Şekilde. Hemen yorumlayalım. Hemen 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 hemen. Numaralandırılmış kutuların birinde dörder gramlık. Dur düz çizemedik. Kutuların birinde dörder gramlık. Diğerlerinde beşer gramlık renkleri dışında özdeş toplar vardır. Kutuların her birinden kutu numara sayısı kadar top alındığında ağırlıklar toplamı iki yüz on altı gram olduğuna göre dört gramlık toplar kaç numaralı kutudadır? Bir dur.
birden dokuza kadar nokta nokta nokta. Toplam kaç top atacağım? dokuz çarpı on bölü ikiden. Ne etti hoca? kırk beş top etti. Bak şimdi kırk beş top kaçırma. Her biri de beş gram olsun. dört gramı karıştırmıyorum. Kaç gram geldi burası? iki yüz yirmi beş gram geldi. Bana ne kaldı diyor abi? Bir takım toplar alanında iki yüz on altı. iki yüz on altı gram bundan çıktım. Kaç gram file var aramda? dokuz gram. Peki dur. Ben beşleri aldım. Yerine dörtleri koyduğumda bu durum oluyor değil mi? Hep ben beş düşündüm ya. E aradaki fark kaç? bir. O zaman dokuz bölü birden bu dokuz top hangi numaralı kutudadır kankacığım? dokuz numaralı kutudadır. Bak var ya çok genius soru. Niye hocam dokuz lan? Oğlum dokuz kere dört otuz altı. dokuz kere beş kırk beş. Aradaki fark kaç dostum? dokuz bitti. Bitti gitti. Bu kadar. Biri düştü. <laughs> Biri düşme ya. Dur yeni başladık daha diyormuşum. Gel. Gel bu videonun son sorusundayız. Gel. Bitirdik gel. Öğretmeni Efe'den. Hep öğrenci değil mi? Öğretmenden isteyecek lan. Bir de Efe'den öğretmeni istesin. Pozitif doğal sayıları aşağıdaki gibi sıralayarak satırlar oluşturmasını söylüyor. Tamam. Birinci satır bir, ikinci satır iki çarpı üç, üçüncü satır dört, beş, altı gidiyor. Bu satırları oluşturmaya devam eden Efe on sekizinci satırın en küçük elemanı ile on ikinci satırın en büyük elemanının toplamı ne bulur? Şimdi şurada bir yerde on ikinci satır olsun. on ikinci satırın en büyük elemanı, yani ben şu en sonda yazanı istiyorum. Doğru mu? Doğru. Peki ben şurada bir senkron yakalamaya çalışayım. Bu biri nasıl yazmış olabilirim? Satır numarası bir. bir artırdım iki. ikiye böldüm bir. Satır numarası iki. bir artırdım üç. ikiye böldüm ne geldi? üç. Bak son terim üç geldi. Son terim bir geldi. Üçüncü satıra bak. Üçüncü satır bir artırdım dört. ikiye böldüm ne geldi? altı. Böyle gidiyor. Abi o zaman on ikinci satır on iki. Bir artırdım on üç. Neye böldüm? ikiye. O da ne geldi hoca? yetmiş sekiz. Bu cepte. Ben bir de neyi arıyormuşum? on sekizinci satırın en küçüğü. Şimdi on sekizinci satırın en küçüğünü arıyorsam on sekizden gidemezsin. Kimden gideceksin kankim o? on yediden. on yedinin sonuncusunu bulacağım. Bir artırıp altı yazacağım. Niye? Bak sonuncusu on, bir artırdım beşinci satırda on bir oldu. Ya da sonuncu altı idi, üçüncü satırın son elemanı. Bir artırdım dördüncü satırın ilk elemanı ne oldu? yedi. O zaman ben on sekizinci satırın en küçüğünü arıyorsam on yedinci satırın en büyüğünü bulurum. Bir artırırım. Bitti. on yedi çarpı on sekiz bölü iki. Şununla şu gitti. dokuz. dokuz, doksan, altmış üç daha toplayamıyorum. yüz elli üç. O zaman on sekizinci satırda birinci eleman ne olması lazım öğretmenim? yüz elli dört olması lazım. E benden bunların toplamını istemiş. yetmiş sekiz artı yüz elli dörtten sekiz, dört daha on iki elde var bir. beş, yedi daha on iki, on üç elde var bir. Toplarsak cevabımız ne gelecek kankim o? iki yüz otuz iki gelecek. Şöyle bir uzaklaş.
Yemin ediyorum var ya, Rönesans tablosu gibi doldurduk. Yani şu kırk sekizinci gün birinci video. Şuna bakar mısın abi? Bak buradaki sorular şu bu şu şu demiyorum. Hepsi gerçekten karşına gelebilecek sorular. O yüzden lütfen ama lütfen hem kendini çözmeyi dene hem de ardından beni mutlaka ne yapıyorsun? İzliyorsun. Böylelikle sıfırdan yetmiş beş günlük T Y T matematik kampımızın kırk sekizinci gün birinci videosuyla rutin olmayan problemler birin seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoda problemleri noktaya koyacağımız videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.